bin dokuz yüz kırk altı Ilgaz doğumlu, sanat okulu mezunu, yüksek öğretmen okulunu kazanamayınca sanayiye atıldım ve e, çıraklıktan başlayarak bugünkü duruma geldik. Bu da tabii e, çalışmayla bir gayretle oldu, yani bu e, emek vererek oldu. Bugünlere tabii e, gelirken eşim de bana çok büyük katkılar oldu. E, onların sayesinde bu duruma geldik evlat. OSTİM'e geldiğimizde biz kendi işimizi kurmaya başladık. OSTİM'deki o iki yüz metre dükkanlar falan bize böyle büyük fabrikalar gibi geliyordu. Dolduramayız diye korkuyorduk. Ee, OSTİM'i Allah o kuranlardan, yapanlardan, hala emeğe geçenlerden bin kere razı olsun. Oraları, orası Türkiye'nin bir, e, nasıl söyleyeyim, sanayi üniversitesi. Herkesin orada yetişmesini tavsiye ederim. Yetişenler de yüzde sekseni, yüzde doksanı başarılı olmuştur. OSTİM bir, e, nasıl söyleyeyim, laboratuvar gibi yerdir. Her şey vardır OSTİM'de. İnsanın içi ferahlar OSTİM'de. Ben OSTİM'de e, o zaman iş yapmadığım, yani e, sanayici yok gibi bir şeydi döküm. Biliyorsunuz e, bu şey sanayinin temelidir. O yüzden OSTİM'de biz çok iş yaptık. E, çok çalıştık. Yerimiz dar gelmeye başladı orada beş dükkan. Ve e, orada kazancımızdan biz buralara geldik. Yoksa yani e, oralarda öyle bir imkan olmasa e, elektriği olsun, su olsun, yol olsun, ne bileyim bir imkanımız, e, bir ihtiyacımız olduğu zaman OSTİM yönetimi olarak bizim her zaman yanımızdalardı. Yani her zaman gittiğimiz zaman kapıları, pencereleri açıktı. Elektrik paramız yetmezdi. Üç gün, beş gün, bir hafta, on gün dururdu. Ne ceza verirdik ne bir şey olurdu. Yani bunlar unutulacak bir şey değil, nimet değil evladım. iki bin senesi mi, iki bin bir senesi mi krizi pek hatırlayamayacağım. OSTİM'de biz e, bayağı iş yapıyorduk. Tabii o krizde biz e, herkes gibi işsiz kaldık. Benim <clears throat> can dostum bir e, tercüman vardı, Yıldırım. Ondan sonra onunla beraber biz elimize çantayı aldık, yurt dışına gittik.
O İtalya'da yirmi sene durduğu için İtalya'yı çok iyi biliyordu. Fabrikaları çok iyi biliyordu. Orayı burayı geze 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 en sonunda biz bir firmadan, nasıl söyleyeyim, iki kilo mu bir buçuk kilo civarında bir parça sipariş ettiler bize. Parça bir buçuk kilo. Adam bize dedi ki yüz tane dedi bundan dedi isterim dedi. yüz tanesi yüz kilo. Ben de dedim ki arkadaş yüz taneyi göndermek zor. beş yüz tane yapayım ben para da istemiyorum dedim. beş yüz tanesi beş yüz kilo gelir. O e, Cihangir Yıldırım Bey'le bana çok yardımcı oldu o zaman sağ olsun. Hala görüşürüz. O çok güzel İtalyanca bilirdi. Onunla beraber biz bir firmanın birinden bu işten işte o zaman yüz tane mi iki yüz tane mi sipariş aldık ve Türkiye'ye geldik. Biz bu iki yüz taneyi yapıp gönderdik. Aylarca böyle iki ay, üç ay, dört ay ses çıkmadı. Yani artık bir zaman sonra bizden bu parçadan bin tane daha istediler. Biz tabii bin tane daha isteyince gözümüz tabii açıldı. Açıldı derken yani sevindik. O bin tane yaptık gönderdik. Arkadan bir resim daha geldi. Ondan sonra o resimden de yaptık gönderdik ve böylelikle Ostim'deki yerimizin dar gelmesine tek sebep yurt dışına o zamanki açılmamızdan oldu. Yani işte bir resim, bir resim, bir resim, bir resim daha. Ondan sonra orada yetiştirmemeye başladık. Ama orada çok enteresan bir, bir şey daha vardı. <clears throat> Bizi tekrar bir firma daha açmamıza sebep oldu. Biz dökümcüyüm ben. Ben mekanik işlemezden anlamazdım. Ondan sonra parçayı biz kalın dökerdik. Tabii bu da işlemede bir milimetre kalın zaman alıyor, uç eskiyor falan. Bunları bize öğrettiler. Biz hemen akabinde işlem atölyesi kurduk. Gene de param yok. Ondan sonra bir ortak buldum. O yardımcı oldu. Tabii ben bir işe girerken hep şunu düşünürdüm. Yani yapacağım yatırım iş görmezse beni batırır mı, batırmaz mı? Hep bunun hesabını yaparak o zamanın parasıyla iki yüz bin dolar mı, iki yüz elli bin dolar civarında o arkadaştan işte ortak, yarısı o yarısı ben bir işlem atölyesi kurduk. Ondan sonra tabii işlem atölyesi de kurunca işi bitmiş gönderince oradaki iş potansiyeli daha çok artmaya başladı. Ve bundan dolayı da bizim şimdi imalatımızın aşağı yukarı yüzde yetmişi yurt dışıdır. Şimdi pazar günü hiç kimsenin olmadığı zaman gelip iş yerini gezdiğin zaman içerideki aksaklıkları görürsün. Kimse yok, ses yok. Görürsün. Öbür türlü şimdi çalışıyorlar içeride. Varlıktan, gürültüden veyahut da ne bileyim bir şey sormadan işe vakıf olamazsın. Ben her pazar günü kahvaltı yaptıktan sonra eşimi alır gelirim iş yerime.
İki sene, son iki üç seneye kadar. Şimdi işi boşladık biraz. Gelip gitmiyoruz, zaten sokmuyorlar içeri. Tansiyonumuz <laughs> çıkıyor o yüzden. Ama fırsat buldukça da gene hala gelirim. Biz tabii OSTİM'de beş dükkanda çalışan ilk firmalardan bir tanesiyimdir aşağı yukarı. Ee, o zaman OSTİM yönetimi biz de kupol ocağında döküm döküyoruz ama bizim kupol ocağımız e, çok muntazam ve düzgün bir şekilde yapmıştım. Şimdi bu heyet, yurt dışından gelen heyeti OSTİM idaresi, OSTİM'in girişinde önce sanayi diye o yazıyı oku, okutuyorlar. Ondan sonra bizim işimizde tabii kupol ocağında biz eritmeye başladık. Elektrikten tabii. Pat diye cereyanlar kesildi. Adamlar gülmeye başladılar. O zamanki sıkıntım hayatımda en kötü sıkıntıydı. OSTİM'de geçirdiğim en kötü olay budur. Elektriklerin kesilmesi o zaman. Ve adamlar böyle yüzümüze o şeyi tercüman vasıtasıyla anlattılar. Girişte önce sanayi yazıyorsunuz, burada da elektrik kesiliyor diye. Elektrik kesilmesi bizim e, kupol ocağında e, madenin donmasına sebep olur. Yani sırtımdan böyle terler çıktıydı. O anımı hiç unutamam. Hele yabancılara karşı. Yani bu e, OSTİM'e bugüne kadar gelen yöneticilerden e, ilk basamak onlardan. Sonra o bu içeride şeydeki OSTİM'deki çalışan esnaf arkadaşlar, herkes işini büyüttü. İşini büyütenler zaten daha da daha büyüdü. Teknolojiye ayak uydurdular. Oraya her şey geldi. OSTİM'e her imkan geldi. Ben OSTİM'de yirmi dokuz sokaktan Demetevler birinci caddeye yürüyerek gittiğimi çok bilirim. Dolmuş yoktu. Eskiden Bağdat Caddesi vardı. Şimdi e, şeyin orası, Batıkent'ten Demet'e giden o yol Bağdat Caddesi'dir. Ora vardı. OSTİM'in içinde yol falan yoktu ki. Ben çok yürüyerek gittim geldim. Yollar yapıldı, elektrikleri düzeldi, suyuydu. Suyu eskiden kuyudan kullanırdık. Belediyeden su alındı. Ne bileyim belediye imkanları e, sağlandı. Hep bunlar yönetim e, sebebiyle oldu. Birlik beraberlikten oldu. Orada biraz önce söylediğim gibi üniversite kuruldu. Yani üniversite demek eskiden kreş yoktu. Yani kreş mreş şimdi çok basit oldu. Ne bileyim park yoktu, bir şey yoktu. Bu hep e, şimdi çok güzel gelişti. OSTİM'i eskiden kimse bilmezdi ki şimdi dünyanın öbür ucuna git OSTİM dediğin zaman OSTİM'i biliyor. OSTİM e, öyle yaban atılır bir yer değil yani. E, çok e, yani mesela Türkiye'deki çok sanayi, büyük sanayilerden OSTİM daha inkişaf etmiş ve gelişmiş bir yere duruma geldi.
Yani bunu oradaki arkadaşlarımız veyahut da bizler e, kıymetini bilmemiz lazım. Ben hala OSTİM'e yatırım yapıyorum. Ben gayrimenkul aldığım zaman Ostim'den alıyorum yani. Oranın değeri bir ayrı. Yani gençlere tavsiyem Ostim'de gitsin, kiralık, gücü yoksa kiralık bir yer bulsun. Bir sene iki sene dursun, muhakkak ya o dükkanı alır ya başka bir yerden dükkan alır. Oranın e, şeyi e, bereketi başkadır. Ya eskiden yol yoktu, şimdi yolu var. Metrosu var, otobüsü var, dolmuşu var, servisleri var. Her imkanı var şimdi. Orhan, Orhan Başkan'a söyleyelim şimdi oraya bir şey helikopter pisti yapsın yani şimdi <laughs> yani biraz şey oldu da lüks oldu ama yani Ostim'de her imkan var. Üniversitesi var, ne bileyim yani çırak okulları var. Her şey var Ostim'de. Ne ararsan var. Ne mesleği olursa olsun. İşini sevecek. İşini sevmezse bırakacak, başka iş yapacak. İşini iki eliyle tutacak. Yani ekmeği yerken bir elimizde ekmek, bir elimizde kaşık yiyorsak işini de öyle sevecek. Yani e, teknolojiye ayak uyduracak. Ne varsa ondan imkanlarından faydalanmaya çalışacak. Birse etrafındaki şimdi eskiden böyle internet internet bir şey yoktu. Biz e, yani böyle e, zorlayarak ben Ostim'den Mama Koskeb'e gidiyordum malzeme analizi yaptırmaya. Dolmuşlarla, otobüslerle. E şimdi her imkan var. Ostim'de ne ararsan var. Koskeb'i de ayağının altında. Her şey ayağının altında. İşini sevecek, işini sevecek, sevecek, sevecek. İşini severse başarılı olur. İşini sevmezse, işini layık, yani bir gün önce yaptığı işten ikinci günü yaptığı iş biraz daha iyi, biraz daha kaliteli, biraz daha ekonomik olması lazım. Bunun peşinde olması lazım. O yok, o zaman hayatta başarılı olur. Yoksa mümkün değil yani. Şimdi e, OSTİM, bunu e, bir büyüklük olarak falan görmüyorum da OSTİM belli, e, dükkanlarımız iki yüz metre, işte yeni üç yüz metreye falan çıkardılar. Buraya sığmayanlara Ostim'den bir kademe daha büyük, mesela Organize gibi bir yerler, bunu e, bir ara e, Orhan Başkanım, Sıtkı Başkanım bu iş için uğraştılar ama e, böyle bir şeye adım atarlarsa ilk e, üye ben olurum onlara.
Yani o yüzden anlatabildim mi derdimi? Yani biraz daha mesela iki yüz üç yüz metreye sığmayıp da şimdi olsun iki dükkan yan yana çalışan, üç dükkan yan yana çalışan çok yerler var. Yani bunlar için böyle bir yer arazi bulunur. Yani Ankara'da yer yok değil yani. Bunun için bir ara bir uğraştılar herhalde ama bilmiyorum ne derece başarılı oldular, olmadılar. Ee, tabii bu topluma hizmet etmek, hizmet etmek de çok zor. Onlara da hak veriyorum. Onların işi de kolay değil. Biraz önce söylediğim gibi ailelerine geçindikleri zamandan daha çok OSTİM'den uğraşıyorlar. Ben yakından ilgilen bildiğim için, tanıdığım için biliyorum. Kendileri işleri de kolay değil. O yüzden kendi yanlarına şimdi genç böyle dinamik, böyle e, atılgan arkadaşlar alıp da onları yetiştirirlerse ikinci kuşak olarak onları şey olur. Ha, OSTİM'deki arkadaşlara bir tavsiyem daha, benim gibi yaşlara erkek evlatları veya kız evlatları varsa bu işi seviyorsa zamanında işe alıştırsınlar. Ben oğlumu dört sene beş sene önce bu işe alıştırdım. Ha zarar etti, yanlış yaptı ama hiçbir zaman için kızmadım. Bir yanlış yapar, iki yanlış yapar, üçünde alışır. Oradaki esnaf arkadaşlara, evlatlarına bu işi zamanında evvel demeyeyim de zamana yani gelin, gelirken böyle işini, işin başına gelsinler. Onlara güvensinler, onlara itimat etsinler. Onlar çünkü bizim geleceğimiz. Benim oğlum sürahiye su doldururdu. Orada top oynayan e, gençlere su satardı. Yani bu bir ticaret de, bu bir görüştür yani. Bu ben bundan e, övünüyorum mesela. E, evde oturmazdı. Orada top oynayanlara su satardı benim oğlum. Bir şeyler yapsınlar, önüne atsınlar gençlerinin. İşini beğenmeyebilir, başka iş beğenebilir. Orada önüne atsınlar gençlerin. Ben teşekkür ederim. Buradan Orhan Başkanımın, Sıtkı Başkanımın ikisine yanaklarından öpüyorum, yönetim kuruluna başarılar diliyorum. Ee, tekrar görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim ilginize.